Fiyat düşürteceğiz, fiyat yükselteceğiz. Benim on tane ürünüm var ya da yirmi tane ürünüm var ya da bin tane, iki bin tane ürünüm var. O az ürünü olduğu zaman ne yapıyoruz? Manuel yapmaya çalışıyoruz. Ben şöyle bir örnekle anlatmaya çalışayım. Örneğin bu ürünün fiyatı otuz yedi T L. Ben buna diyorum ki yüzde on arttırayım. Yani yüzde on üç T L gibi bir şey yapıyor. kırk T L yapıyorum. Alttakini de yüzde on düşürteyim diyorum. Yani indirim yapayım. Bunu da geldim otuz dörde düşürdüm. Buna da yüzde beş arttırıyorum. Buna da yüzde sekiz indiriyorum gibi. Bunları yaparken çoğu müşteride şunu gördük. E, kafada şey var. Sipariş geldi, sipariş gidecek, bugün ödeme var, e, paralar geldi mi, gitti mi, eleman geldi mi, gitti mi? Kafada sorular da olduğu zaman bunu yüzde sekiz arttırayım derken bakın ister istemez yanlış hesap yapıp arttırma yerine düşürmeye geçebiliyoruz. Çünkü bu manuel yapıyoruz bu işi biz. Bu sefer ne oldu? Arttırma yaparken düşürdük. Fiyat düşük oldu. Siparişler gelmeye başladı. Örneğin on tane, yirmi tane, otuz tane, yüz tane geldiğini düşünün. E ne olacak? Kafada başka problemler vardı. Biz bunu yanlış yaptık. Bu sefer siparişler geldi. Ürün teslim etmesek, iptal etsek puan gitti. Trendyol'da, bakın bu sadece Trendyol değil, hepsi burada. N on bir gitti. Amazon ha, fark etmez. Hangi satış kanalı olursa olsun. Ne oldu? Müşteri memnuniyeti, puan. Yani emek veriyoruz ve bunun küçük bir hata bize nelere mal oluyor. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün farklı güzel bir konuya değineceğiz. Bunu çünkü son zamanlarda birçok müşterimize bunu yaşadık. Ben fiyatı böyle yapmadım. Ben fiyatı düşürtmedim, arttırdım. Halde fiyat yanlış yansımış. Burada hatayı değil de nasıl bunu düzeltiriz buna bakalım. Şimdi ben bunu size Excel ile, Excel'de bunu yanlışı minimum seviyeye düşürtebilirsiniz. Dikkat ederseniz hata bile olmaz. Yani benim ürünüm on tane değmez, yirmi tane değmez demeyin arkadaşlar. Mutlaka bunu izleyin. Şimdi ben şu kendi görüntümü şöyle bir sağa alayım, küçültelim. Bunu Excel ile nasıl yapacağız? Binlerce ürününüz ya da iki bin, yani ürününüz fazla olduğunu farz edin. Şimdi şuradan Excel ile ürünleri dışarı bir kere alalım. İndiriyorum.
İndirme işleminden sonra arkadaşlar Excel dosyamı açıyorum. Excel dosyamıza geldik. Fiyat kısmına getiriyorum. Şimdi burada arkadaşlar, burada ürün adımız, burada da satış fiyatlarımız var. Burada sağ tıklayıp, burada e, şu anda biz on yedi tane ürünü örnek yapacağız. Burada binlerce ürününüz olabilir. Ben burayı sağ tıklıyorum. Buraya oran yazıyorum. Oran. Şuraya gelip sonuç yazacağım. Şimdi oran şöyle arkadaşlar. Örneğin biz tüm ürünlerimize yüzde on arttırabiliriz. Ya da yüzde on düşürtebiliriz gibi. Şimdi şunları bir silelim. Buraya geliyorum. Eşittir. Şu andaki satış fiyatım. Bunu tıklıyorum. O iki hücresini çarpı oranımı belirliyorum. Artı satış fiyatım diyorum. Ve eşittir diyorum. Pardon, özür diliyorum. Eşittir. Şu andaki satış fiyatı çarpı oranı bölü yüz diyorum. Unuttuk. Ve bunu da artı olarak satış fiyatıma ekle diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu andaki satış fiyatımıza yüzde on ekleme yaptık. Biz buraya eksi on demiş olsaydık bunu yüzde on fiyatımız düşür, düşürülecekti. Şimdi yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Ben şuradan sağdan artı simgesinden oluştuğu zaman aşağı doğru çekiyorum. Ve gelip buraya diyorum ki ben bu ürünü dediğim gibi isterseniz hepsini aynı oran verebilirsiniz. Bakın hepsi fiyatları değişti. Ben geliyorum. Bunu yüzde on arttırdım. Bu ürünümde eksi beş oranında fiyatının düşmesini istiyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde beş düştü. Bunu eksi yüzde sekiz indirmek istiyorum. Bunu yüzde yedi indirmek istiyorum. Burada tamamen oranları siz belirliyorsunuz. Dediğim gibi isterseniz hepsini yüzde on, yüzde beş arttırabilirsiniz. Ya da her ürüne kendiniz oran verebilirsiniz. Daha sonra işte eğer burada bitirdiysek, oranları verdik, sonuçları da aldıysak arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Sonuç rakamlarını tarıyorum. Sağ tıklayıp kopyala diyorum ve buraya geliyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp yapıştır demeyeceğim. Bakın yapıştır dersem formüllü olduğu için gelmeyecektir. Hemen sağında burada bir iki üç yazan kısma geldiğim zaman değerleri, yani bana sonucu getir dediği zaman işlemimiz bitiyor ve en son oluşturduğumuz şablon dışındaki bu bizim oluşturduğumuz N sütunu siliyorum. Ve gelip bunu da siliyorum. Eğer değer yapıştırmazsak burası olmaz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Biz ne yaptık? Her ürüne farklı oran verebildik. Burada hiçbir şekilde dikkatli yaptığınız sürece arkadaşlar hata almazsınız. Üstüne basarak söylüyorum. Burada binlerce ürününüz olabilir. Bunu en fazla üç beş dakikada böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bu yaptığınız işlemi piyasa fiyatında arttırabilirsiniz. Ya da stoklarda da bu işlemi yapabilirsiniz. Örneğin stokta yapalım. Arttırıyorum. Ve diyorum ki ben bütün stoğuma yüz arttırayım. Buraya sonuç diyorum. Ve gelip diyorum ki bütün stoğuma şu andaki stok sayısı artı buradaki değeri topla. Şimdi şunu da aşağı çekiyorum. Ve istersem buna da yüz ekleyebilirim. Buna yüz elli eklerim. Buna elli eklerim. Buna iki yüz eklerim. Ya da hepsine iki yüz eklemesi yapabilirim. Daha sonra aynı şekilde arkadaşlar sonuçları alıyorum. Kontrol C ile ve geliyorum şu andaki stoklara sağ tıklayıp değerler şeklinde yapıştırıyorum. Sonra gelip bunu siliyorum. Bunu da sildiğim zaman stokları da güncellemiş oluyorum. Bu işlemden exit'i yapıp kaydettikten sonra arkadaşlar ürünler menüsü altında toplu ürün işlemleri kısmına tıkladığımız zaman biz ne yaptık? Fiyat güncellemesi yaptık.
Burada yükleme tipini stok ve fiyat güncellemesini seçiyorum ve buradan da gelip arkadaşlar dosyayı seçiyorum. Yükle dediğim zaman bizim Excel'in en son halini, yani güncellediğimiz halini işleme alıyor arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen konuyla ilgili ya da farklı konularda sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sloganımız neydi? Bol kargolu, bol satışlı günler dileriz.